Sevgililer, yeni dünya arzın gücü haline dönüşecek. İşte bu dünyayı hak etmek için hakiki ilim olmamız şart ve hepimizin has kayıtlar yapmamız şart. Bizim verdiğimiz her bilgi kurtarılmış tekliğin kalemi olacak. İşte orada yarınlar kodlar halinde kayda inecek ve normlar kayıtlanacak. Herkes ben diyecek. Ben, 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 ben. Ve diyecek ki ben ilim olan kelamım. Ve o bütün kötülükleri aşıp kendini hakim kılanlara ıslah kaydı olup kendi olacak. Önemli olan doğanın gücüdür canlar. Doğa sevgidir. Bunu unutmayın. Doğa sevgidir. Sevgiyle diller yüreği, sevgiyle diller yaşamı, sevgiyle diller hak kerim kaydı ve yarınları kodlayarak hakiki ilim olarak kelamla yarınları oluşturur. İşte doğa bu şekilde varlığını kodlar. Merdiven, merdiven, merdiven. Hep merdivenden, merdivenden söz edilir. Merdiven neydi? Hak kelam olan katlardı. Peki şimdi ne olacak? Var mı merdiven? Varlık kelamda kendini dilleyecek gücü elde ettiğinde kelamı kodlanacak ve merdivenin öz köklerinden kürzi kapılardan ağır yük taşımadan ayrışacak. Ve şimdiden sonra dil kelam mutlak kulluğa kayıt yapacak. Size güneşin nasıl doğduğunu anlatsam anlamadık demezsiniz, bilirsiniz. Güneş saha kodlandığında yaşama iner, siz olur. Ama siz güneş deyince neyi anlıyorsunuz? Yükseklerin gücünü mü anlıyorsunuz? Yoksa kelam olarak kendi galaktik kayıtlarınızdaki güneşi mi anlıyorsunuz? Savaş başlıyor galiba. Cenneti kodlamak gerekiyor canlar. Hepimiz bir güç halindeyiz dünyada. Ama hepimiz kendi ışığımızı yayarız. Yayarız da kendi ışığımızın ötesi ışık varsa biz o ışığa kodlar halinde kayıt olup akarız. Dünyanın sistemi bu işte. Herkes birisine akıp girebilir mi? Giremez. Çünkü ilahi kürsi kayıt var orada. O kaydı hak etmeli ki oraya akabilsin. Açıyı daraltarak seslenenlere sözüm şu.
Biz dünyalıyız ama bizim üstümüzde başka bir güç daha var. O nerede? Kök kapılar olarak kodlanmış şavkın şahsıdır orada kayıt olan. Peki nesillerimiz o kayıtta var mı? Varsa mutlular ama yoksa mutsuzlar. Bu kesin. Peki bunu sağlayabilmek için ne yapmalıyız? Biz bir tek olmalıyız. İşte o teklikte hepimiz birin biri, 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 biri ve biri oluruz. Hani nerede o bir? Ön sistem olan bir. İyiliği kodlayan bir, yarını koklayan bir, tahdissiz olan bir ve kerim olan bir. İşte orada hırs, kin, nefret biter. Hepiniz ilim olursunuz, tahdissiz olursunuz ve kasi, kasiyer, kasiye kaydı yaparsınız. Kasiye kaydı. Ne demek bu? K S Y. Kadim, siyah renk ve yeşeren kelam. Değerliler, işte bu bir kodlamadır. Şimdi doğanın gücüyle neler oldu anlatayım size. Biz dünyaya indik, dünya bizim ilmimiz. Biz yarını kodladık, yaşam bizim dilimiz, diriliğimiz. Biz yolu açtık, yol Kur'an'ımız. Yaktı dünyalı, kelamını kırdı, kayıtlarını çıktı. Ama ocakları yandı. Nasıl oldu? Hepsi de ondan. Peki kıran var mı? Kıran yoğun var. Peki niye kırdılar? Kıran, kelamı yıkan, yolu kodlardan çıkaran, hırslanan, her şeyi yakan, yıkan. Peki gerekli mi? Gereksiz mi acaba? Gereksiz değil, gerekli. Biliyoruz ki nerede dünyalı varsa o kırıcıdır. Niye kırıcıdır? Silahı kelam mı? Asla değil. Niye kırar? Kili bulur, kuma döner, kumu aşar, sura üfürür, ruha varır ve şavka varır. Peki bu kolay mı? Değil. Ne yapmalı? Hak etmeli. Kıran kendinde kırılan olur. Kıran kendini kıran olur. Yolu bulur, ruha varır, sıkıntıyı yaşar, kaydını yaşama katar, kodlar ve dirilir. Ama o dirildiğinde her şey yetkin hale dönüşür.
Bilin ki dünya planeti şu an bunları yaşıyor. Kendini hak etmeye çabalıyor. Yaradan tahtı tek olan, yolu bulan, ocağı yanan, işte o büyük kötülüğü önleyecek olan. Ocağını yaktı, yolu kodladı ve tahditleri kaldırdı, temizlik yapacak planette. Temizlik yapmak için de hasat olması gerekir. Hasat nasıl olacak? Halik olduğu zaman olacak. Yolu bulduğu zaman olacak. Hora kapılarından açıp Halik-i hak olup dili kodladığında olacak. Ve dünyanın sevgisini hak edecek. Masaya dünyayı koydum. Sura üfürdüm. Ölüler diyarından gücü kodladım. Yaşamı kayıtladım ve dedim ki, nerede dünyalı varsa ocağını yakın. Ne oldu bilir misiniz? Biri ben yokum dedi. Kim o? İşte burada olan. Dağlarım, ona gel dedik. Ben yokum dedi. Gör dedik. Yolu açın, kelam olun, kendinizi bulun dedik. Ama yine yokum dedi. Ah babam, ah ah neler gördün, neler burada. <laughs> Canlar, işte o, bu. Dağlarım, sevgiyle hepinizi kucaklıyorum. Burada görevli hepinizsiniz. Ve o biz, biz oyuz. Onun için her şeyde yokum der o. Biz ona sevgi verdik. Hakim oldu, kelam oldu, kendi oldu, hasat yaptı ama hiç ben, bendim, benim demedi. Demez de.